İstanbul Çarşı ya. Yıllardır süre gelen deplasman anıları. Bizim çocuklar gene patlatmışlar bıçakçıları. Optik başkan bize yemek ısmarla sana diye başlar deplasman maceraları. Adam başı iki emanet, koçum dikkat et. 60'lık ve 90'lık dönerler, satırlar ve palalar. Otobüs deplasman yollarını yarılar. Yollarda anlatılan eski anılar, kavgalar ve mevzular. Yolculuğun tadı tuzu olurlar. Deplasmana vardık, polislerce arandık. 15 dakika sonra rakip taraftarla karşılaştık. Bizim çocuklar otobüsten emanetleri kapar. Rakip takım taraftarı her zamanki gibi kaçar. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar. Koçum biz tiki değiliz, paramız mı var diye başlar. Bizim bestelerimiz, bizim şeklimiz herkese örnek olur. Herkes gazetede bizim tribünü okur. Çalıntıcı ibneler, onlar kim olduklarını çok iyi bilirler. Ezik piçler, yeter artık yeter. Kendi bestenizi yapın, eziklikten çıkıp insanlığa sapın. Sözleri değiştirince yeni beste oldu sanmayın. Dolmabahçe'ye gelin, biraz bizi örnek alın. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar. Yara verdik yara aldık ama geri vites yapmadık, bunu böyle bilin. Koçum bizim hayatımız bir film. Çarşının çocukları her şeyi çok net görür. Göt basına inat, bu takım için ölür. Asıl olan hayattır, hayattaysa Beşiktaş. Yenilgiden sonra gözümüzden akan yaş. Bizi diğerlerinden ayıran kelime aşk, aşk, aşk. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar. Biz Beşiktaş çocuğuyuz, alayına giderimiz var. Ne fark eder yağmur ya da kar, bizim için bu hayat hep yek gelen bir zar.